İşbirliğimizin sonucu olan cevatsakir.ai'nin beta sürümünü tanıtmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Adını Bodrum'un simge ismi Halikarnas Balıkçısı'ndan alan bu yapay zeka destekli dijital rehber, Bodrum'u güvenilir, güncel ve kişiselleştirilmiş içeriklerle keşfetmeyi kolaylaştırıyor. Sadece gezilecek yerleri değil, konaklama, restoran, kültürel etkinlik, tarih ve mavi yolculuk gibi başlıklarda doğrulanmış bilgileri tek yerde sunuyoruz. Bu proje destinasyon deneyimini daha akıllı ve sürdürülebilir kılarken Bodrum'un işletmelerin dijitalleşmesinin de katkı sağlıyor. Amacımız Bodrum'un gerçek kimliğini yerel bir bakışla ve doğru bilgilerle anlatmak. Teknik altyapı Kodu Geçer tarafından geliştirildi. Bugün bir başlangıç yapıyoruz. Beta döneminde sektör paydaşlarımızdan ve kullanıcılarımızdan gelecek geri bildirimlerle sistemi birlikte olgunlaştıracağız. Hep birlikte içeriği zenginleştirip Bodrum'u dijital turizm teknolojilerinde örnek bir merkez haline getireceğiz. Bu yolculukta destek veren BODER Yönetim Kurulu, Danışma Kurulu ve kurumlarımıza ve tüm iş ortaklarımıza teşekkür ederim. Bodrum'un teknoloji ve doğru bilgilerle daha ileriye hep birlikte taşıyacağız. Teşekkürler diliyoruz. Soru bölümüne de geçebiliriz.
Peki Bodrum'a gelen turistlerin bu rehberden nasıl bilgisi olacak?
Buyurun. Şimdi bunu Bodrum Belediyesi ile ön görüşme sağlandı. Bu yerli ve yabancı turistlere ulaşabilmek için burada en çok ortak alanlarda olduğu yerlerde QR destekli afişler asılacak. Bu genellikle otogar, havalimanı, belediye meydanlarında olabileceğini planladık. Aynı zamanda da sosyal medya yoluyla işte arama motorlarında aradıklarında bizler çıkacağız. Burada da daha çok reklam destekli olacak. Yani bizim cevatsakir.ai öne çıkarmamız için şu anda da sosyal medyalarda da yola çıkacağız. Hı hı.
Proje tam olarak ne zaman faaliyete geçecek?
Şu anda beta sürümünde sizlerin gelmesiyle bugün sistemimizi açtık. Yani web sitemizi açtık. Herkes şu anda soruları sorabilir. İstenen cevapları da karşınıza çıkacaktır. Ve şu anda da ortalama 2 ay içinde sistemimiz artık tam anlamıyla da beta sürümünden çıkacak. Normal bir artık kullanıcılara ulaşacağız. Buradaki aslında web sitesini açarken cevatsakir.ai'ye gireceksiniz ve burada kocaman çok güzel bir başlık çıkacak karşınızda. Merhaba dünya, ben Cevat Şakir diye.
Cevat Şakir'i aslında buradaki mantık şu, Türkiye'nin ilk açıkçası rehberi olan da Cevat Şakir idi. O zamanlarda Bodrum'a sürgün edildiği sıralarda biraz yabancı hissetse bile gelen yabancıların İngilizce konuştukları için bizim Bodrum'dan da Cevat Şakir'den yardım istiyorlardı. Ve bununla birlikte Cevat Şakir tarihini, kültürünü, yemeğini, mavi yolculuğunu kendisi çok iyi bir şekilde anlatmış idi. Ve Bodrum'u o şekilde anlattı. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi de yapay zeka destekli Cevat Şakir'imizi yabancıları ve yerlilere Bodrum için en iyi şekilde anlatmaya çalışacağız.
Peki hangi işletmelerin olup olmayacağını nasıl belirliyorsunuz?
Biz kendimiz belirlemiyoruz. Yapay zeka belirliyor. Yani bizim burada tamamen bağımsız, hiçbir zaman biz yönlendirme yapmayacağız. Yapay zeka arka tarafta şu anda çalışıyor ve kendi kendine veri toplamaya çalışıyor internet ortamında, sosyal medya ortamında. Burada biz burada dışarıdan biz kendimiz müdahale edemeyiz. Açıkçası daha şey olsun diye objektif ve doğru bilgilerini müdahale etmeden kendince cevap vermesini sağlayacak. Olay bu şekilde. Bizim de aynı zamanda şunu söylemek istiyoruz. Biz sponsor desteğimizi almadık. Tekrar tekrar söylüyorum. Sponsor ya da ticari konulara biz ele girersek o zaman bu Cevat Şakir projemize bir anlamı kalmaz. Biz gerçekten para olmadan gerçekten yürekli yazılımcı arkadaşımız destek vererek çok güzel bir şey çıkardık. Çünkü bizler parayla gerçekten başka bir hedefimizi başka bir yere saptırabilir. O yüzden biz dışarıdan sponsor veya reklam almıyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. O zaman da yönlendirme olur, işte ne derler, işte ürün yerleştirme olur, işletme yerleştirme olur. O bizim için etik olmaz. O yüzden de sorun.
Peki zaten mevcuttaki yapay zekalar size bu sorularınızın cevabını veriyor.
Evet.
Bu ne ayrıcalık sağlıyor ki?
Şöyle bir ayrıcalık, lokal. Şimdi ChatGPT ya da başka bir yapay destekli programlarda tam anlamıyla cevap alamıyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Bahsettiğiniz yapay zeka destekli programlarda Bodrum'la ilgili bir yanlış bilgiler mevcut. Biz bunun önüne geçmemiz gerekiyor. İsterseniz ChatGPT ile ilgili soru sorsanız kesinlikle yönlendirme ya da kendince ürün yerleştirmeler mevcut. O yüzden biz bunun önüne geçmemiz lazım. Bu tam anlamıyla lokaldir. Sadece Bodrum'a hitap ediyor. Bodrum'la ilgili bütün soruları da tek bir yerden sorulmasını istiyoruz. Ya da bilmem ne Amerika'dan sorulmasını istemiyoruz.
Amerika'da ya da Almanya'daki yapay destekli programlardan soru sorulması istemiyoruz. Bizim kendimiz yerli, hani diğer adıyla milli bir projemiz bu. Bu kendi içimizde dışarıya kimse müdahale etmeden soruları bize sorulmasını istiyoruz. Biz de en iyi, en akılcı şekilde cevaplar vermek istiyoruz.
Cevabı belirleyen bir ekibiniz mi var? Sonuçta donanım büyük, çok fazla aktör var, etken var.
Evet. Kesinlikle.
Yani tarih var, kültür var, hazine var. Bu konularda uzmanlar mı yayınlanacak?
Evet. Çok doğru.
Bunun içeriğini kim dolduracak?
Hı hı. Şimdi olay şu,
Kime güveneceğim ben?
Rehberler Birliği ile ön görüşme sağlandı. Onlar da destekliyorlar. Bilgilerinin hani kontrolünü ya da işte ne derler yapay zeka ile olgunlaştırılmış bilgilerinin kontrolünü Rehberler Birliği de göz önünde bulunduracaklar. Aynı zamanda Ticaret Odası, Esnaf Sanatkar Odası, işte Bodrum Belediyesi ile ön görüşmeler sağlandı. Onlar da destekliyorlar. Ve en güncel bilgilerini bahsettiğimiz kurumlardan alacağız ve yapay zeka vereceğiz. O da kendince sorularının işte içindeki cevaplarını arayacak. Olay bu.
O zaman başta aynı şeye dönüyoruz.
Aynen.
Yani size hangi konaklama testleri girecek, hangisi girmeyecek dediğinde veri sonuçta sizden gidecek. Doğru. Doğru mu anladım yapan arkadaşlar?
Yok, onu en iyisi ben Eray Bey
Ben evet, ben onlara bir sormak istiyorum aslında. Orada bir kafa karışıklığı var.
Ya Eren Bey bunun cevabını verir ama ben bir projenin içinde olarak şöyle söyleyeyim.
Şimdi onu doğru anlamak için soruyorum.
Eren Bey daha iyi cevabını verir. Arka taraftan belirli yerlerden zaten otel listelerini çekiyor bu yapay zeka ve puanlarını, yorumlarını hepsini şey alıyor.
Diğerleri gibi
Hepsini alıyor. İsterseniz Eren Bey daha iyi anlatsın yazılım ekibinin başı olarak.
Şurada size de belirtmek isterim. İnternet sitemizin de footer, yani en alt tarafında belirlediğimiz yaklaşık 10'a yakın platform var. Örnek veriyorum, ChatGPT Muhtaş'ın hangi durakta, hangi işte atıyorum ilçeden hangi havalimanına gideceğini bilemez. Ama biz bunu alıyoruz. Muhtaş'tan bir organizasyon yapıyoruz otomatik olarak. İşte Gümbet'ten havalimanına nasıl gideceksiniz? Bunu Muhtaş'tan hangi hat numarasıyla gideceğinizi öğrenebiliyorsunuz.
entegre ediyorsun.
evet, aynen öyle.
Evet, entegre edildi hatta. Onun dışında tabii ki Eray'ın dediği gibi o arka planda bizim 10 kişilik bir ekibimiz var ama tabii ki bu veriler girilirken bizim kendi şahsi kararlarımıza değil, aynı zamanda Rehberler Birliği'nin onayıyla bizim arka planda bir web arayüzümüz var. Orada evet bu doğru bir veri veya değil deyip bizim veri girişlerimizi doğrulayan bir mekanizma var.
Bir eleme sisteminiz var sonuçta.
Evet, aynen.
Tabii ki. Ve burada şunu da söyleyebiliriz. Yani başkanın da dediği gibi hiçbir sponsor almadığımız için çok objektif ilerliyoruz bu konuda. Bu da bizi daha çok heyecanlandırıyor. Zaten beta sürümünün en önemli özelliği bu. Yani biz ne kadar objektif ilerlersek beta sürümünden canlıya da o kadar hızlı çıkacağımıza inanıyoruz. Şu anda güzel gidiyor veri girişlerimiz. Yaklaşık 10 bine yakın veri girdik. Tabii ki Bodrum için çok yetersiz. Yani hedefimiz yıl sonuna kadar 100 bin Veri girmek. Yani 100.000 adet sorunun cevabı olabilecek şekilde bir altyapı sağlamak. Ama dediğim gibi yani ona yakın platform entegre ettik. Daha fazlasını entegre etmeyi planlıyoruz. İşte Michelin Guide'dan tutun, işte yerel lokantalardan tutun. Yani bizim başkanımızla kişisel olarak ziyaret ettiğimiz yerel restoranlar da oldu bu arada. Hani sadece rehberler değil, biz kendimiz de gidip görelim. Gerçekten bu kadar iyi mi? Gerçekten bu kadar başarılı mı? Burası Michelin ödülü almış, yıldızı almış ama gerçekten kayda değer bir yer mi? Bir turist gittiğinde mutlu olur mu? Heyecanlanır mı? Güzel geri bildirim yapar mı? Gibi bu soruların cevaplarını alabilmek adına biz de sahadayız. Aktif bir şekilde ekibimizle, başkanımızla desteğiyle güzel bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz heyecanımızla.
Peki totalde baktığınızda bir süre sonra, 3 sene, 5 sene, 1 sene sonra bir Bodrum envanteri çıkar mı?
Hah, aynen. Teşekkürler. Sorunun cevabı bu işte. Yani evet, kesinlikle öyle. Kaç kişi bile yaşadığını bilecek. Kaç tane işletme olacağını da bilecek.
Amacımız
Her şeyi bilecek.
Yani hayalimiz tabii ki şu, çok özür diliyorum. Cevat Şakir'in gerçek sesiyle de bu sistemi sonrasında gerçekten sohbet edasıyla bu veriyi doğru bir şekilde işleyerek güzel bir şekilde onunla sohbet ederek de bu verilere ulaşabilmenizi sağlamak. Tabii ki hayalimiz bu, altyapımızda devam ediyor çalışmaya. Yani çok yakın bir gelecekte bunları da konuşacağız tabii ki. Yani bizimle şu anda bize sorular sorar gibi kendisine de sorular sorup bu verilerin hepsinin, soruların hepsinin cevabını alabilecek hale getireceğiz. Ve biz bunu tabii ki %100 şeffaflık ilkesiyle ilerleteceğiz. Bunun da tabii ki en büyük destekçileri siz olacaksınız inşallah.
Yok.
Sadece merakımdan söylüyorum. İsim hakkı ile ilgili bir sıkıntı yaşadınız mı aileyle?
Yok yok, hayır.
bu konuda Cevat Şakir'in torunlarıyla bir görüşmemiz oldu.
Evet.
Bildiğiniz üzere Cevat Şakir'in 7-8
Halledin.
şeyi var, mirasçısı, varisi var.
Mirasçısı var, doğru.
Onlardan bir iki tanesiyle görüştük. Onlar çok sevindi, çok mutlu oldu. Yani sadece bunun ticari bir amaç için hizmet etmemesi kaydıyla canı gönülden Bodrum'a hizmet etmesi ve isminin yaşamasına çok mutlu oldular. Diğer kardeşleriyle, diğer varisleriyle görüşemedik ama muhtemelen hani onlar da bu duyguyu hissettiklerini düşünüyorum. Pardon. Bu projeyi onlarla da paylaştılar. Hiç kimseden negatif bir,
Kendi için.
Olumsuz dönüş almadınız.
olumsuz bir cevap almadık.
Şimdi zaten biz isteseydik farklı bir isimle de çıkabilirdik. Endişelerimiz de vardı. Ama bizler, ben burada yaşayan bir insan olarak ben bu adını yüceltmek bizim görevimiz diye. Yani bizim aslında vatan görevimiz ya da diğer yandan Bodrum sevdası olarak bizim görevimiz olduğumuzu düşünüyoruz. Adını almak istiyoruz devamlı. Yoksa yabancı bir isimle de yola çıkabilirdik ya da ne derler işte Farklı bir global ismi de alabilirdik. Ama bizler de içimizde sindiremedik. Ekip olarak da dedik ki Cevat Şakir'in adını yaşatmamız aslında bizim görevimizdir. Hatta bir soru sordu. Eray Bey çok güzel bir cevap verdi. Çok etkilendim. Hiç ben de düşünmemiştim açıkçası. Neden Halikarnas Balıkçısı değil diye sorusu sordular. Eray Bey kendi sesinizle bir söyler misin? Ya ben etkilendim gerçekten.
Ya öyle bir sohbet oldu. Neden Halikarnas Balıkçısı değil ismi diye. Yani biz de Halikarnas Balıkçısı deyince Bodrum aklına gelsin insanların istedik. Yani Bodrum deyince ilk akla Halikarnas Balıkçısı gelmesin.
Aynen.
Ama Halikarnas Balıkçısı deyince aklına ilk Bodrum gelsin istedik.
Evet, aynen.
Bu yüzden Cevat Şakir'in ismini olması.
Aslında bizim gerçek lakaplarımız var. Evet doğru. Benim babamın da lakabı var. Adı da Ceylan. Gerçek adı Mehmet. Ama ben de hep böyle alışkanlık olmuş da yani bunun doğruca aslında bir ismiyle ben daha çok seviyorum. Biz Cevat Şakir'in de yüceltmek bizim için görevdir. Biz kolaydan kaçabilirdik. Tekrar tekrar söylüyorum. Biz kolaydan kaçabilirdik. Ama ki karşı taraftakilerde de kesinlikle iyi niyetli oldukları için biz de tamamen kar amacı gütmeyen bir kuruluşuz. Yani bir derneğiz. Bizim suçumuz yok yani. Sonuçta iyilik yapmak. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum kesinlikle.
Peki Ömer Bey, Bodrum için aslında çok güzel bir proje bakıldığında ama Bodrum Belediyesi ne diyor ben onu merak ettim.
Hı hı.
Nasıl değerlendiriyor?
Kültür ve evet, Sayın Başkan'la ön görüşme yaptık ekiple beraber. Kendisi de şaşırdı. Yani hiç beklemiyordu açıkçası. Bunun karşısında aslında heyecanlandı, dedi ki ben de bu projeyi desteklemek istiyorum dedi. Kültür ve Sosyal Müdürlüğü'nce entegreli çalışmalar yapacağız. Bahsettiğiniz gibi konserler, etkinlikler, festivaller gibi takvimleri de otomatikman yapay zekaya aktaracağım ve soruları da buradan arayacağız. Cevaplarını arayacağız. Ben aynı zamanda Bodrum'un belediyesinin yaptığı çok güzel bir çalışma var. Yerel ürünlerinin tanıtımı ya da işte ne derler dağıtılması ile ilgili işlemlerini de destekleyeceğiz aynı zamanda. Bodrum'un yerel ürünleri de bunun içinde olacak. Yani Bodrum'un mandalinasının, kolonyasından, işte lokumundan ya da sabununa kadar her şeyi buradan yönlendirecekler. Evet, bu şekilde. Teşekkürler.